Herkese merhabalar. Bugün PES'e devam ediyoruz. PES 13'te Analig'de Galatasaray serimize başlamıştık. Burada ilk maçı 1-0 Pato'nun golüyle almıştık. Şimdi de ikinci maçımız Levante ile, yani ikinci maçımız diyorum da sıfırdan başlamış bir seri değil bu maalesef. <laughs> Benim daha önce oynadığımın üstüne eklenmiş bir seri. O yüzden göstermem gerekirse ben 2015'teyim beyler. Yani 2016'ya falan geçeceğiz. Ben ilerliyorum. 2012 falan değil. 3-4 yıl oynamışım burada. Takımı tekrardan göstereyim. Şöyle Hacı Pato, R Diaz. Fakat Sneijder dinlenmiş bu arada. Ben Sneijder'ı alacağım. Şurada Nuri'nin yerine. Gerçi Nuri... Ha, Murillo'nun yaşı kaçtı hocam? Daha 20 yaşında baba, adam oynasın. Furkan 25 yaşında yalnız. Bir dakika, Nuri 27 yaşında. Nuri gelsin baba ya. Furkan azıcık dinlensin. Hacı biraz yorgun. Pato bir tık yorgun ama umurumuzda değil. Biz şöyle Levante maçına bir gidelim. Formalarımız, adamlar Barça giyiyor abi. <laughs> O zaman biz de beyaz alalım. Çünkü bu bizim... Yok abi, beyazı sadece UEFA maçlarında kullanalım. Bence öyle yapalım. O zaman ne yapalım? Maça geçelim. Evet, Denis Lav'ın vuruşuyla şöyle başlıyoruz abi Levante maçına. Bu sefer Sneijder maçta. Sabrimiz. Evet, daha erken atabilirdik. Derken Nuri Şahin. Nuri Hacı'yı göremedik. Bu arada bu lig maçı olduğu için adamlar artı 20.000 kat daha iyi oynayacaklar.
Nuri Şahin.
Şöyle Nuri Hacı boşa çıktı.
Düşündü.
Offside yok hocam. Hacı hocam ne yapıyor ya?
İleri oynadı.
Aldı evine götürdü adam abi. Böyle bir şey olamaz.
Pası aldı.
Ha, ona faul çaldın ama hemen ellerini koştun. Hocam yazıklar olsun.
Bir müdahale kesti pası.
Hacı indirir misin? Vallahi indirdi.
Eduardo.
Pato'yu gördük. Aha free kick. Aha free kick. Dakika birden gol gelir mi? Burada Sneijder vurur ya. Hacı kusura bakma da burada Sneijder vurur. Şu topa gelişe bak ya. Reis ya. Hadi bakalım.
Direkt kaleye.
Çok kötü vurduk lan. Müteşekkir olmak da herhalde ya. Evet, çok müteşekkir olurum falan hani. Bu arada Love korner kazandırıyor.
Defansın top dışarıda korner.
Hacı. Murillo bomboş kalmıştı derken şimdi Hacı. Hacı. Hacı dursana Hacı, dur, ne yapıyorsun Hacı? Hacı kendini boşa attı Hacı. Hacı kaleci Allah'ım. Sola falso verse garanti gol bu arada. Şöyle çok güzel bir orta.
Orta.
Uzaklaştırdılar. Çağlar gelişine vursak. Vuramam artık. Bu saatten sonra vurmam yani. Çağlar. Evet, evet. <laughs> Evet.
Hızlı çıkıyor.
Sneijder aman Semih Kaya sen de hacı. Adaşım benim, aldın onu.
Pozisyonda.
Kolay toplar.
Uygulayamadı ve
Uğur Şahin Hacı. Hacı verdi Morillo. Morillo bekliyor arkadaşlarını derken Pato çok güzel çıktı. Pato attı çalımını. Pato o ne? Olmadı beyler.
Morillo, Hagi, Morillo olmadı. Pato'ya çarptı.
Garrido.
Alamadık. Sabri, Hagi. Taç olmasın diyeceğim de imkanı yok ki yani.
Çizgi dışında top ve taç.
Yapay zeka çizgide top sürüyorsa abi o garanti taç oluyor. Yani ondan kurtulma şansınız yok. Pato onu nasıl kaptırdım bu arada? Bunu da soru olarak soralım sana.
Iborra.
Semih Kaya, Nuri Şahin çıkarın abi top artık.
Vuruş.
Ya İlla gol yiyeceğiz değil mi? Muslera dikkat edin gencolar.
Kaleci şutu. Ortası ceza sahası.
Hagi, Nuri, Nuri sen de Hagi devam et koş. Nuri koş. Nuri koş, daha yaşın kaç başın kaç Nuri. At Pato'ya. Pato oğlum Pato ya. Kesinlikle santrafor lazım beyler.
Garrido.
İbrahimovic olur, Hulk olur, Ronaldo olur, Messi olur. Ben hepsine varım yani.
Çok kolay kaybetti topu.
<laughs> Bu arada Hagi Sneijder koşuyor.
Sneijder.
Sneijder. Abi Sneijder ve Hagi yan yana oynuyor lan. Düşünebiliyor musunuz abi? Ya şu olay gerçekte olsa herhalde şu an bambaşka şeyler konuşuluyordu Galatasaray'da.
Kaleye baktı.
Evet, dikkat.
Şut pozisyonu. Bir daha.
Ben bu gollerden nefret ediyorum ya.
Durum 1-0.
İğrenç ya bak. İzler misin?
Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi.
Kaleci neden öyle çıkarsın durduk yere?
Başladı.
Sabri Reis koş.
Skor 1-0.
Sana kimse yetişemez Sabri Reis koş. Çizgide top sür. Muz orta.
Orta şansı.
Denislav uçan kafa olmadı. Pato. Pato hızlı bir yanıt veriyoruz gole.
Bir gol.
Pato.
Son
Abi dedim bunu da mı gol atamayacaksınız lan? Yani adam bomboş kaldı çünkü. Bak. Çok güzel boşa çıktı. Kaçırdı bunu ya abi. Bak Lav'ı vallahi göndermemiz lazım takımdan. Ha bunu nasıl kaçırırsın ya? Pato Allah'tan doğru yerde bekliyordu. Ki benim <laughs> şu tuşa basamama ihtimalim bile vardı yani ama bastık.
Skora tekrar denge geldi ve santra'da
Nuri, Michel, Sneijder, Semih Kaya, evet bizde gençler. Şimdi Pato. Pato seri bir oyuncu. Hanginiz kaçıyor? Morillo gidiyor dedi.
orada.
Morillo bir orta daha deneyelim.
Eduardo yaptı ortayı.
Hagi Lav defans uzaklaştırıyor.
Tehlikeli bölgeye taşınan topu.
Şöyle Morillo'ya yüksek bir top.
Ceza sahasına ortalar. Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar.
Atamadık. Çağlar geri çıkar. Sneijder nerede bekliyorsun be abi? Nohay sende o balım. Allah'ım bu adam manyak.
Pato.
Morillo. Ama hemen kayıyorsunuz ha. Eyvah nereye döndün?
Hacı, Deniz Lav, Lav kaleci. İkinci pozisyon Patok yine kaleci. 3.
Zor pozisyon.
<laughs> Güzeldi bak. 1-2 güzeldi. 3 olmadı abi.
Galibiyet gerçekten çok istediği maçta.
3 olmadı.
Atak devam ediyor.
Şimdi Deniz Lav aşağısı boş. Kanatlı taktik oynatmıyoruz. Hacı kendini boşa çıkardı. Hacı yapmayın oğlum ya. Şu adam aha. Hacı'nın şutlarının önüne geçtikleri zaman deliriyorum baba.
Maç devam ediyor değerli izleyiciler ve evet 5 dakika sonra mücadelenin ilk yarısı sonlanacak.
Aha abi Noha'yı görüyorsunuz mu? Fatih Terim gibi olacağım şimdi böyle <laughs> sürekli ağız hareketleri, mimik hareketleri falan yapacağım böyle.
Garrido.
Şimdi Sabri Reis, Michel senin için hiçbir şey hocam.
Garrido.
Rakip top çeviriyor. Bir birlik beraberliğimiz var.
Pas için aldı.
Almamız gereken bir maç çünkü Barcelona ile kapışıyoruz ligde. Adamlar birinci. Pato boştasın be. Pato koş. Pato koş, ne bekliyorsun Pato? Abi.
Pas aldı.
Eyvah. No, lan Nuri, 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 Nuri. Nohay mısın ya abi, Nohay mısın ya?
İlk yarı sona eriyor.
Bak bir şey diyeyim mi? Başka defans almamıza gerek yok abi. Nohay var ya, manyak bir şey.
Berabere sona erdi. Maçın
9'a 5, 3'e 1. İkinci yere geçelim.
başladı.
Onlar başlıyor. Abi ye, aha. Helal lan. Bir vur bakayım.
Pato.
Uf. Çok zevkli almıyoruz ama ya. Şöyle uzaktan şut çekiyorum bir anda ha falan. <laughs> Şöyle güzel bir orta daha. Sneijder'ın önüne çıktı. Şimdi Sabri. Sabri. Sabri Sarıoğlu. <laughs> Sabri gole bak.
Takımlar
<laughs> Bu ne oğlum?
son derece kaliteli bir gol.
Abi çok iyi be.
Müthiş bir geri dönüş. Müthiş.
Adam hem defansını yapıyor hem golünü atıyor. Koşuyor, orta açıyor, asist yapıyor. Baba bu adam maçın adam olmasında ne yapsın? <laughs> Her maç sonu 7.5-8 alsın böyle. Oynasın dursun abi adam. Evet, güzel golümüzü attık. Dediğim gibi her maçta bir tane güzel gol illaki atıyoruz abi. Bir şekilde oluyor. Bugün de attık Allah'a şükür. Bakalım başka da gelebilir şimdi. Bir şey diyemiyorum çünkü bu takımla uzaktan şut ve gol atmak çok kolay.
İleriye uzun bir top. Geçmedi.
Çok da zevkli ayrıca Pato'ya olmadı. Zaten onu atmamıştık. Olmuşken geçer mi diye düşündük. Sabri Bey, Nuri Şahin.
Şimdi Eduardo.
Morello, Nuri Şahin'e verdi. Lav'ı bekliyor. Lav'ın hiç koşmaya niyeti yok. Şimdi Lav gidiyor. Minik bir orta. Pato'da değilmiş, hacıymış o.
Hedefe
Lav geri çıkar. Oğlum. Allah Allah. Nuri Şahin hocam sen de o. Eyvah. Noay. Aman hocam dön kademene.
sıfıra doğru iniyor.
Eyvah.
Pas için boşluk aradı.
Tamam Sabri Reis ya. Sakin olun abi. Sabri varken bir şey olmaz.
Hacı var ya orayı bir görebileydik. Çağlar hocam alırsın.
İleri oynadı.
Sen Noha'ya öyle bir şey yapamazsın hacı dayı, öyle bir şey yok.
Şimdi Nuri Şahin.
Geç. O geçti vallahi geçti. Pato koş. Pato koş, Pato koş. Lan oğlum ya.
Solo yaptı ama vuruş
Soluyla vurdu yoksa atardı beyler.
Gerçekten çok büyük bir yetenek. Çok teknik bir oyuncu.
Abi kaleye vuruyor bu Hacı. Ha Sabri. Sabri. <laughs> Bir gol daha olur mu? Hacı. Çıkardı Nuri Şahin. Ulan oğlum ya çok gitti ya. Hocam sen de eyvah. Hocam gir kademeye. Tamam bizde.
Nuri Şahin.
Hacı'ya gol attırmak istiyorum da yapamadık henüz. Sneijder de olur. Yalnız bir daha öyle çalımlar atma.
Bakıyor.
Ha bak aman diyeyim. Alırlar ifadeni yani.
Karşı atağa dönüşebilir. Forma dönemedi.
Sneijder, Sneijder teknik konuşuyor. Denislav gidiyor. Denislav, Wintra yok mu kimse lan? Murillo. Oha.
İyi vurdu ama gol olmadı.
Barış Alper'in <laughs> yani gol kaçırması gibi oldu bu.
Bu da gol olmazsa Golü kaçırdı.
Değişik oldu. Dakikalar 67'yi gösteriyor. 2-1'lik üstünlüğümüz var. Dikkat etmemiz lazım. Yani atabiliyorsak gol atacağız.
İlerliyor.
Oha, adamsın lan Pato.
Uzaktan bir vuruş.
Oğlum kale amma çıkarıyor ya. Aha.
Kaleye bir vuruş. Bir daha.
Bu ne oğlum? <laughs> 17 tane şutumuz var. Böyle bir şey olamaz ya. Nasıl atamadın hacı ya? Ama bak bu adam yakın mesafe sevmiyor beyler. Bu adama 35-40 minimum 35-40 metre olacak. Bu adam yakın sevmiyor. Burada adamların karşısında Navas mı vardı, ben mi yanlış gördüm? Navas varsa şahsen normal karşılayabilirim bu çıkarışları da. Aha.
Düşürdü rakibini. Karar faul.
Faul mü? Vallahi bize. Beyler bir dakika. Eyvah hacı gel. Eyvah hocam gel. Deneyeceğim.
Kaleyi düşündü. Gol olsa ama kaçtı.
Uf. Çok acık daha az bassam var ya 90'a cup diye girecekmiş böyle ya. Murillo, Nuri Şahin. Adam sarı yemiş bu arada. Hocam bir sarı daha yiyebilirsin. Tavsiyemdir yani, sarı güzeldir.
75 dakikalık kaldı değerli izleyiciler.
Love, helal. Sneijder.
Mücadelede son bölümde
Hacı. Tekrar Sneijder olmadı. Murillo tuttun onu. İşte bu. Pato koş.
tehlike yaratır.
Pato. Pato sende. Pato abi yapma be.
Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
Dikkat edin gençler yalnız. Semih Kaya, Sneijder. Hacı verdi Love.
Hiç öyle bir şey yapmadım hocam ben.
Pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez. Topla ilerliyor.
Morillo Lav kaptı şimdi ama pasını aktaramadı.
Yok.
Nohay'a öyle bir şey yapamazsın Hacı dayı. Nohay sana onu yapar. Aksine. Şimdi Hacı.
Savunmadan döndü.
Bu adam böyle bile atar bu arada ya.
Iborra.
Harbiden söylüyorum, bu adam böyle bile atar yani. Aha.
İleri oynadı. Şimdi Eduardo. Kaleyi düşündü.
Abi çok yukarıdan gidiyor ya. Bak benim biraz alışmam lazım. Harbiden diyorum. Bir çok acık alışsam şöyle çat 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 hepsini atarız. Birazcık alışmam lazım sadece.
Iborra.
Bu arada adamlar ata mata gelemiyorlar. Mükemmel bir pas Murillo'dan. Lav alır mı? Aldı. At bunu, at bunu. Denis Law.
Maçın
Satacağız dedik, adam kendini açtı. Ortalar, kafalara çıkmalar, bir şeyler yapmalar ve şimdi de golünü buldu.
savunmanın presinden
Yalnız bak Eduardo Murillo'nun pasına dikkat edin gençler. Bak. Yani defansın da hatası var. Oyun hatası da var ama gol mü gol. Beni ilgilendirmiyor. <laughs> 3-0 oldu artık. Pardon, 3-1 oldu. Kafam rahat. Averajda Barcelona'yı geçebilmeyi ümit ediyorum şu anda. Çünkü Barça ile averajlarımız eşit. Adamlar puan farkından alıyorlardı galiba. Emin değilim, onlara bakacağız. Ligdeki tek namağlup takım biziz bu arada. Yani ya hepsini yendik ya berabere kaldık.
destek bekledi. Harika bir pas Aqua Fresca.
Yalnız şunu yemeyelim. Aqua Fresca mı? Değişik isimler var hocam.
Şimdi ortaladı.
Nohay, Morillo, verdi Nuri Şahin. Nuri, Morillo olmadı tabii ki. Adam çünkü yoruldu, öldü.
Gitmiyor.
Biz değişiklik yapmadık bu arada. Eyvah be ya.
Kazandı topu.
Adamların sakatlanmasını istemiyorum çünkü o yüzden. Yani bir sakatlandılar mı bu lig size Napoli serisinden daha beter olabilir.
Kaybetti topu.
Çünkü Sneijder yok, Hacı yok, Lav yok, Pato yok. <laughs> Düşünsene Sabri bile sakatlanıyor yani.
Geldi ve
Neyse yendik. 3-1 kolaydı. Güzel valla kolaydı. <laughs> 22 şutumuz var. 12'si isabetli. Kalecinin 8 kurtarışı var birader. Maçın adamı Sabri Sarıoğlu.
Emeği de teşekkür
<laughs> Ya Sabri Sarıoğlu. Evet hemen Barça'ya bakmamız lazım. Ya yenmiş ya. Averaj. Oha biz averajda tokatlamışız. Adam oğlum hemen arkada Real Madrid var. Onun arkasında Valencia, Atletico Madrid. Çok zor bu ya maçlar bekliyor bizi var ya. Bak bu ligi, bak bu seriyi vallahi izleyin. Kaçırmayın baba yani bu manyak bir seri olacak çünkü. Evet İspanya Kupası oynayacağız bu arada Granada'yla. Ya bu adamlarla hep özel bir şey oynuyoruz bu arada. Ya UEFA oynuyoruz ya İspanya Kupası ya İtalya Kupası. Taraftarların bugün Fatih Terim ismine şarkılar söylediklerini duydum mu? İç sahada alınan birkaç güzel galibiyetin ardından sizi çok tuttular. Demek ki neymiş o Okan Hoca? Maç alınca seni seviyormuş taraftar. Ufak bir gönderme.
Umbro GT2 Pro kazanmışız. Yani ortalama bir oyuncu için verilebilir. Emre hocam 2 hafta ama olmaz ki ya. İspanya Kupası zamanı ileri alalım. Bundan sonra pardon Granada değilmiş ya. Granada ile düzlük maçı oynayacağız. Bunlar kim? Celta de Vigo. Ha. Hayır ya. Abi Sabri çok sakatlanıyor yalnız, böyle olmaz. Sabri'ye bir şey almamız lazım. Sabri'ye bakıyorum ha. İyileştirici daha nadir. Bir tane şundan alıyoruz. Fizyoterapist Sabri'ye verilsin. Hatta ben bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. 3 tane alıyorum. Birini Sabri'ye vereceğiz. Sabri önemli çünkü. Bir tane fizyoterapist verelim Sabri'ye. Sneijder zor gün dostu ama aslında pas antrenmanları daha etkili. Şut antrenman. Hocam sen şimdilik bir fizyoterapistle çalış. Tamam mı? Başka en çok sakatlanan kim abi bu takımda? Emre Çolak. <laughs> Emre Çolak. Yani sakatlık bir falan var mı? Bir kimin lan? Deniz Lav mı? Oğlum bu adam niye hiç sakatlanmıyor o zaman? Yani Sabri gibi biri sakatlanıyor da bu adam sakatlanmıyor. Neyse. Onun dışında bir kişiye daha vereceğiz de Sneijder'e vereceğim ya. Bir tane Sneijder'e verelim. Hatta bu süreçte birazcık pasta çalışsın Sneijder. Şöyle kaydımızı alalım. Evet, bu videomuzdan da bu kadar olsun diyelim. Keyifli güzel bir maçtı. Sabri ile güzel bir gol de attık. Devamı gelecek. Bir sonraki maçımız Celta de Vigo'ylaymış. İspanya Kupası oynayacağız. Yakında da bir transfer dönemi yapmamız gerekecek. Santrafor ihtiyacı var. Genel takım ihtiyacı var hatta da neyse. Sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.